Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün diğer fivem troll videolarım gibi değil, daha farklı bir video ile şu an karşınızdayım. Öncelikle size şunu söyleyeyim. Bu videoda hiçbir şekilde edit ya da eklediğim bir şey yok. Kesme biçme falan da yok. Direkt ne çektiysem şu an onu atıyorum. Onu izliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi demek istediğim birkaç bir şey var. Ee, ben yaklaşık dokuz ya da on aydır arkadaşlar YouTube'a video yüklüyorum. Troll içerikli videolar. Ve artık bu kanaldan devam etmemeye karar verdim. Bunun belli başlı sebepleri var. Ee, birkaç özel sebebi de var tabii ki de. Onlar bende kalsın. Ee, size şu şekilde söyleyeyim. Ee, normalde ben zaten YouTube'a başlamadan önce de yayın yapıyordum. Yayıncıydım ben. Her zaman da yayıncı olmak isterdim. Ee, şu anda da hani Allah'a şükürler olsun yine belli bir kitleye ulaştık ki zaten benim amacım YouTube'da da ismimi duyurmaktı fivem ortamında tekrardan. Ki duyurdum da, hangi sunucuya giderseniz gidin direkt Kontrolera nickini, Kontrolera adını her yerde her zaman duyarsınız arkadaşlar. Ee, şu saatten sonra her zaman yayın yapacağım arkadaşlar. Yani YouTube'a video atacak bir zamanım yok, tamam mı? Her zaman yayın yapacağım. Her gün saat yirmi dokuz şey pardon yirmi bir sıfır sıfırda benim yayın saatim Twitch'te. Ee, beni seven, beni destekleyen tüm arkadaşların benim her gün açtığım yayına gelmesini istiyorum ben. Saat dediğim gibi her gün akşam dokuzda yayınım var. Ee, hepinizi bekliyorum. Her gün var, unutmayın. Ee, trole elveda falan değil şu anda. Hani bu videoyu o şekilde anlamayın. Beni şu fivem ortamında trolü ben sadece kendi isteğimle bırakırım. Ee, haricinde bırakmayı düşünmüyorum. Ee, bir de şu an bir YouTube kanalı daha açtım. O YouTube kanalında da Twitch'ten yaptığımız troll yayınları e, işte derleyeceğiz, montajlayacağız ve e, o kanala yükleyeceğiz. E, ikisinin de linkini bıraktım arkadaşlar. Hem YouTube kanalım hem de Twitch kanalım açıklamada mevcut. E, Twitch'i de takip edin, YouTube'a da abone olun. E, haberdar olun her yerden. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın, o da aşağıda. Ee, dediğim gibi daha fazla diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Bu kanalda yabancı bir arkadaşa devredeceğiz. Ee, şu saatten sonra Kontrolera nick ile bu kanalda hiçbir şekilde bir içerik kendim şahsi bir şekilde yüklemeyeceğim. Ee, haberiniz olsun. Dediğim gibi size diyeceklerim bu kadar. Daha fazla da demek istediğim bir şey yok şu anlık. Ee, trollü ya da YouTube'u işte fivem'e bırakmıyorum. Sadece bu işleri Twitch'ten devam ettirmek istiyorum. Twitch gerçekten benim için çok önemli arkadaşlar. O yüzden hani bir nebze bile izlemek istiyorsanız troll ya da ne bileyim bir nebze bile seviyorsanız beni. E, dediğim gibi her gün saat dokuzda bizim Twitch'te canlı yayınlarımız var. Her gün saat dokuzda bekliyorum sizi arkadaşlar. Daha fazla da demek istediğim bir şey yok. E, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Dediğim gibi bu bir elveda değil. Sadece Twitch'e geçiyoruz. Bir de YouTube kanalını değiştiriyoruz. Ee, kesinlikle iki hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Seviyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.